Çalık Gayrimenkul tarafından hayata geçirilen Tarlabaşı 360 projesi 67 adet rezidans ve 96 adet ofisten meydana geliyor. 47 metrekare ile 355 metrekare büyüklükte rezidanslara sahip olan Tarlabaşı 360 projesinde 1+0'dan 4+1'e kadar daireler yer alıyor. Tarlabaşı 360 projesinde yer alan ofis büyüklükleri de 63 metrekare ile 588 metrekare arasında değişiyor. Çalık Gayrimenkul Yönetim Kurulu üyesi Feyzullah Yetgin, gerçekleşen lansman ile birlikte projenin satışa çıktığını belirterek proje detaylarından bahsetti.
Tarlabaşı 360 20 bin metrekarede 269 binadan oluşan bir proje. Bugün Bulvar'a bakan rezidanslar bölümünde satışa çıktık. Bunun dışında ofisler ve rezidansla birlikte ofisler de satışa çıktı. Yaklaşık 24 bin metrekarelik bir satıştan bahsediyoruz. Çok heyecanlıyız. 7-8 senedir emek verdiğimiz bir proje. Özellikle bir proje. 97 adet rezidans mevcut. Bu ünitelerin her biri birbirinden farklı. Yani İstanbul'daki bu özellikli projede gayrimenkul sahibi olacak yatırımcılar ya da oturmak isteyenler farklı ünitelere sahip olacaklar.
Lansman dönemine özel %5 indirim imkanı bulunan Tarlabaşı 360'da peşin ödemeler için de %5 indirim imkanı sunuluyor. Tarlabaşı 360 satılık rezidans fiyatları 289 bin dolardan, ofis üniteleri ise 503 bin dolardan başlıyor.
Fiyatlar rezidanslarda 5500 dolardan başlıyor. Ofislerde ortalama 6000 dolar banka kredisiyle çoğunlukla şu anda düşünüyoruz. İnşallah hayırlı olur.
Zengin sosyal donatı alanına sahip olan Tarlabaşı 360 projesinin özelliklerini Çalık Gayrimenkul Yönetim Kurulu üyesi Feyzullah Yetgin anlattı.
Projede tabii Beyoğlu'nda işte otopark problemi malum. Otopark her bağımsız bölüme tahsis edilmiş otoparklar söz konusu. Spa, fitness center'ı, konsiyerj hizmetleri, vale hizmetleri ile bir rezidansın sahip olması gereken bütün hizmetlere Tarlabaşı 360 rezidansları sahip olacak.